Merhaba, SketchUp için V-Ray başlangıç serimize hoş geldiniz. Ürüne başlamanıza ve kısa sürede render almaya başlamanıza yardımcı olmak için tasarlandı. Bu videoda projelerinizi son render için nasıl hazır hale getireceğinizi ve ihtiyaçlarınız için nasıl optimize edeceğinizi keşfedeceğiz. Video açıklamasında bağlantısı verilen proje dosyalarımızı indirmek için bir dakikanızı ayırın. Böylece sahneyle kendi zamanınızda oynayabilirsiniz. Pekala, başlayalım. Serimizi takip ediyorsanız donanım ayarları gibi bu ayarlardan bazılarını daha önce tartıştığımızı hatırlayacaksınız. Varsayılan olarak V-Ray Render için bilgisayarınızın C P U'sunu kullanacaktır. Ancak güçlü bir grafik kartınız varsa CUDA seçeneğini seçebilirsiniz ve render için hangi G P U'ları kullanmak istediğinizi seçebilirsiniz. Hatta donanım kaynaklarınızı en üst düzeye çıkarmak için C P U'nuzu G P U'larla birlikte kullanabilirsiniz. Ancak bir R T X grafik kartınız varsa R T X seçeneğini tercih edebilirsiniz. Şimdilik C P U seçeneğine bağlı kalalım. Bir sonraki satırda varsayılan olarak açık olan aşamalı olarak işaretlenmiş bir geçiş göreceksiniz. Bu, görüntünün oluşturulma şekliyle ilgilidir. Bunun ne anlama geldiğini anlamak için bir üretim render'ı başlatalım. Şimdiye kadar oynat düğmeli çaydanlık simgesine tıklayarak etkileşimli render işlemi yapıyorduk. Bir üretim render'ı başlatmak için açılır menüden veya V-Ray Render araç çubuğundan diğer seçeneği seçmemiz gerekiyor. Render işlemini başlatalım. Görüntünün aşamalı olarak işlendiğini fark edeceksiniz. Bu da birçok durumda oldukça kullanışlı olabilir. Örneğin, kaliteden memnunsanız veya erken bir hata tespit ederseniz, render işlemini herhangi bir noktada durdurabilirsiniz. Aşamalı seçeneği devre dışı bırakırsanız, V-Ray görüntüyü işlemek için bir kova örnekleme yöntemi kullanır. Bu görüntünün bölümler veya kovalar halinde işleneceği ve bir bölüm tamamlandığında bir sonraki kovaya geçileceği anlamına gelir. Görüntü şimdi işlendi ancak özellikle pencerelerin etrafında biraz gürültü görebilirsiniz. Render kalitesini nasıl artıracağımızı öğrenelim. Gördüğünüz gibi kolayca ayarlayabileceğiniz bir kalite kaydırıcısı var. Kaydırıcıyı sağa hareket ettirerek kaliteyi artırmanın genellikle daha uzun render süreleri anlamına geldiğini unutmayın. Görüntü üzerinde çalışırken daha hızlı sonuçlar için kaliteyi daha düşük tutabilirsiniz. Ancak son görüntü için yüksek kaliteye geçmek isteyebilirsiniz. Daha düşük bir kalite ayarlayarak gürültüyü azaltmamıza ve bazen zamandan tasarruf etmemize yardımcı olabilecek bir başka özellik de de Deno'dur. Adından da anlaşılacağı gibi renderlarımızdaki gürültüyü ortadan kaldırır.
Açılır menüden hangi Deno'yu kullanmak istediğinizi seçebilirsiniz. Deno'lar etkileşimli renderlar için harikadır çünkü çok hızlıdırlar. Bu Yo. V-Ray Deno daha hassas olduğu için son renderlar ve animasyonlar için daha iyidir. Efektleri güncelle seçeneği, Denoiser gibi post efektlerin aşamalı render sırasında ne sıklıkta güncelleneceğini kontrol eder. Hızlı, görüntüyü sık sık güncelleyeceği anlamına gelirken, son Denoiser'ı yalnızca render tamamlandıktan sonra uygulayacağı anlamına gelir. Şimdilik olduğu gibi bırakalım çünkü kovalarla render alıyoruz ve Denoiser render tamamlandığında uygulanacak. Devam edersek render çıktısı sekmesi çözünürlük ve kaydetme seçeneklerini kontrol eder. Burada en boy oranını koruyarak çözünürlüğü manuel olarak artırabilir veya açılır menüdeki ön ayarlardan birini seçebilirsiniz. Görüntüyü işleme tamamlandıktan sonra otomatik olarak kaydedilecek şekilde de ayarlayabilirsiniz. Ağır post prodüksiyon yapmayı planlıyorsanız E X R formatında kaydetmeyi seçebilirsiniz. Böyle bir planınız yoksa JPEG olarak kaydedebilirsiniz. Render işlemini yarıda bırakıp kaldığınız yerden devam etme esnekliği istiyorsanız veya elektrik kesintisi durumunda render ilerlemesini kaydetmek istiyorsanız devam ettirilebilir render seçeneğini etkinleştirebilirsiniz. Kaydedelim ve render işlemini başlatalım. Render'ın hangi kısmının zaten tamamlandığına dikkat edin. Herhangi bir şey ters giderse, örneğin bir elektrik kesintisi, SketchUp modelini tekrar açabilir, render'a tıklayabilirsiniz ve V-Ray sanki hiç kesinti olmamış gibi render işlemine devam edecektir. Peki ya görüntü işlenirken bilgisayarınızda başka bir şey yapmak isterseniz ya da aynı anda birden fazla görüntü işlemek isterseniz? Bulut render için tek tıklamalı bir çözüm olan Chaos Cloud'u kullanabilirsiniz. Hala kovalarla render alabiliyoruz. Ancak kullandığınız kaynakları sınırlamak istiyorsanız aşamalı render özelliğini etkinleştirin. Projenizi buluta göndermek için bulut simgesine tıklayın. Buradan render için bir proje oluşturabilir veya varsayılan olarak bırakabilirsiniz. Render almadan önce çözünürlük ve dosya formatının uygun olup olmadığını kontrol ettiğinizden emin olun. Ayrıca bu görüntü için çok fazla kaynak kullanmadığımızdan emin olmak için kredi limitini bir olarak ayarlayacağım. Göndere tıklayın. Artık görüntümüz bulutta işleniyor ve bilgisayarımızda, tabletimizde veya akıllı telefonumuzda gerçek zamanlı olarak izleyebiliyoruz. Projeyi buluta yüklemeden önce aşamalı render'a geçtiğimizi unutmayın. Bunun nedeni, bizim durumumuzda bir olan kredi limitimize ulaştığımızda render işleminin duracak olmasıdır. Kova olarak ayarlanırsa, görüntü tam olarak işlenmeyebilir. Sonuna kadar benimle kaldığınız için teşekkürler. Şimdiye kadar modellerinizi render için nasıl hazırlayacağınızı biliyor olmalısınız.
Başlangıç serimizdeki diğer videolara göz attığınızdan emin olun. Ya da daha fazla ürün ipucu ve püf noktası için blogumuza ve belgelerimize göz atın. Umarım bu eğitimi faydalı bulmuşsunuzdur. Yakında görüşmek üzere.